Hiranur'cum hoş geldin.
Hoş buldum.
Öncelikle seni tebrik etmek istiyorum.
Teşekkür ederim.
İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi öğrencisi oldun. Tabii ki bu başarılı yola e, hazırlanırken neler yaşadığını bizimle paylaşmanı istiyorum.
Ben bu süreci aslında on birinci sınıfta başladım matematik çözmekle. Yani sadece matematik çözüyordum, geometrimi geliştiriyordum. Sonra on ikinci sınıfa geçince Çam Dershanesi'ni keşfettim. Buraya kayıt oldum. Burada matematik dersleri, hele A Y T matematik hocasına teşekkür ederim. Çok güzel sorular çözüyorduk. Ve haftada bir denemelerimiz oluyordu, arada mola veriyorduk. Bunların soru çözümleri güzel oluyordu, denemenin yayınları da iyiydi. Bana katkıları zaten soru çözümü oldu. Konu anlatımında da başarılıydık, güzel ilerledik. Son güne kadar devam ettik. Arada bir mola verdik, eğlendik, etkinlik yaptık. Çok güzel bir seneydi benim için. Tekrar olmaz yani. Yani anlatsam da çok güzel, yaşanması gereken bir şeydi.
<laughs> Ne güzel.
Sonra zaten aklımda vardı İstanbul Hukuk. Herkese de diyordum. Ona göre bir e, hedef belirlemiştim. Zaten benim matematiğim çok iyi olduğu için bu dereceyi yaptım. A Y T matematik önemli olan benim için. A Y T matematiği çözdüm. yirmi dokuz doğru yapmıştım. Ondan çok iyi geldi. Ondan sonra edebiyata ağırlık verdim, Türkçe'ye.
Çok güzel.
Bunlarla da aslında yanal, yandan destek verdim. Yani benim için önemli olan matematik değil. Yani herkese diyorum, matematik çözen yapar bence bu işi. Burada dershanede de matematik hocaları çok iyi, geometri hocamız çok iyi. Baştan soru çözüyorduk, konu bitince pekiştiriyorduk. Yani sadece konu anlatmakla olmuyor, soru çözümüyle de pekiştirmek önemli.
Çok doğru.
Bazı şeyleri aslında içimizde hallediyoruz. Burada hocalarımız destek oluyor, moral veriyor, motivasyon veriyor. Etkinlik yapıyorlar kafamız dağılsın diye. Sınava girmeden önce de e, konuşup dertleşiyorduk. Sakin oluyorlardı. Öyle sınava girdikten sonra da aradılar, konuştuk. Hani aslında bir dershaneyle destek almak bu konuda çok önemli. Çünkü tek başına bu yolu ilerletmek zor olabiliyor. Ben de bu desteği aldım ve çok mutluyum aslında.
Bunları duymak da bizi çok mutlu etti.
İstanbul Hukuku kazandım. Evet. İstanbul Hukuku kazandım. Yani istediğim yere yerleştim.
Evet.
Yani istediklerim oluyor Allah'a şükür.
Maşallah. İnşallah da devamında da e, aynı başarılarla yolunu sürdürürsün.
İnşallah. İnşallah.
Tabii e, bu süreçte e, dershanenin sana katkılarından bahsettin. Bu da bizi mutlu etti.
Hı hı.
Aile, okul ve senin kendi iç dinamiklerin noktasında süreç nasıl gitti?
Hı hı. Ben aslında M S Ü'den sonra biraz zorlandım tekrar adapte olmaya falan. Sonra bizi dershane rehberlikçimiz aradı. E, gel derse devam et, e, bırakma, e, devam et, sorularını çöz, bize gel konuşalım. Ben de öyle devam ettim, de- denemelere giriyordum. Netlerim yükseldikçe ben de mutlu oluyordum tabii. Öyle destek alarak yaptım yani tek başıma hiçbir şekilde halledemezdim.
Çok güzel. Çok sevindik bunları duyduğumuza. Biz de seni tekrar tebrik ediyoruz. Yolun açık olsun diyoruz. Sevgiyle kucaklıyoruz Hiranurcuğum.
Teşekkür ederim.